Bir seramik öğretmeni sınıfı iki gruba ayırır. Sol taraftaki miktar grubuna der ki,
Sizi ürettiğiniz çömleğin sayısına göre değerlendireceğim. Ne kadar çok yaparsanız notunuz o kadar yüksek olur.
Sağ taraftaki kalite grubunu ise,
Sizden tüm dönem boyunca sadece tek bir çömlek istiyorum. Ama o kadar kusursuz olmalı ki notunuzu sadece onun güzelliği belirleyecek.
Dönem biter ve sonuç şaşırtıcıdır. Sınıfın en estetik, en kusursuz çömlekleri hangi gruptan çıkar biliyor musunuz? Miktar grubundan. Çünkü onlar yüzlerce kez deneyip, hata yapıp, ellerini kirleterek ustalaşırken, kalite grubu mükemmeli tasarlayacağım derken teoride boğulmuş ve pratik yapmadıkları için vasat bir sonuçta kalmışlardır. Unutma, mükemmel iyinin düşmanıdır. Başlamak için mükemmel olmayı bekleme. Ustalaşmak için çokça hata yap.